Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir poğaça yapacağım şimdi. üç bardak sütümü ılıttım. Hemen kabıma alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı iki yüz miligramlık sıvı yağ koyuyorum. Bir paka, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tane yumurtanın akını hamuruna, sarısını da üzerine süreceğim. Bir tatlı kaşığı da tuz. Şöyle beş bardak da hiç karıştırmadan hemen hepsini birlikte karıştırmak istiyorum. beş bardak da un aldım yanıma. Kontrollü bir şekilde yoğurmaya başlıyorum. Bu patatesli bir poğaça oluyor arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben yapıyorum, dolabıma koyuyorum. Bittikçe tekrar yapıyorum. Bir misafir geldiği zaman da hemen çıkarıyorum. O kadar beğeniyorlar. Şimdi şöyle üç dört tane şöyle patatesimi haşladım. Haşladım, ezdim ve hamuruna koyuyorum. Şunu alayım, hepsini birlikte güzelce yoğuracağım. Tek kalan unumu da ilave ediyorum. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. beş bardak un demiştim ama bir bardak un daha ilave ettim. Hamurumun şöyle göstereyim, kulak memesi kıvamında elimize hafif yapışan bir hamur oldu. Şimdi hemen üzerine şöyle temiz bir, temiz bir poşetle kapatıyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamurumuz çok güzel kabardı. Şöyle hemen açıyorum. Ele yapışan bir hamur olduğu için yağ şöyle biraz yağ koydum tabağa. Şöyle bir havasını alalım önce.
Hemen şimdi yapmaya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz elimize yapıştığı için zorlanabilirsiniz. Şöyle bu şekilde tepsime koyuyorum. Tepside zaten düzeltiyoruz. Şöyle koyuyorum. Bir on dakika tepsi mayasını almasını bekletelim. Sonra yüz seksen derece ısıttığımız fırına vereceğiz. Bir on dakika tepsi mayasını aldıktan sonra hemen şöyle yumurtamı üzerine sürüyorum. İsterseniz arkadaşlar elinizi yağa batırarak tepsinin üzerinde şekil verebilirsiniz. İstediğin şekli verebilirsiniz hamurumuza. Bu şekilde daha kete biçiminde oluyor. Keteyi de ben çok sevdiğim için keteyi andırıyor daha çok. Ondan dolayı da ben şekil vermedim. Üzerine de şöyle çörek otu döküyorum.
Biraz da susam. Şimdi daha önceden ısıttığım fırınıma gönderiyorum. Evet arkadaşlar, poğaçalarım çıktı. Çok güzel oldular. Söylediğim gibi kete kıvamında. Şöyle keteye de benzediği için daha da çok seviyorum. Şöyle göstereyim, yumuşacık. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olup beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.